Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir motif yapacağız. Motifimiz havlu kenarlarında, namaz örtülerinde kullanabileceğiniz, istediğiniz her yerde kullanabileceğiniz bir motif olacak. Kullanacağımız renklerimiz oyalı suni ipek 508 ve 501 numaralı renklerimizi kullanacağız. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz arkadaşlar, destek olabilirsiniz. Hemen yapım aşamalarına geçelim birlikte. İlk önce 508 numaralı renkli ipimi alıyorum. Hemen makasımın ucunu kullanacağım. Sizler pipet de kullanabilirsiniz. Makas ucu olmayanlar diyeyim. Hani makas ucu ince olmayanlar için pipet de kullanabilirsiniz. Hemen 1, 2, 3, 4, 5 kez doluyorum. İğnemin üzerine atıyorum ipimi. Alttaki ipimi de iğnemin üzerine doluyorum. Hemen bir tane burada düğümümü oluşturmuş oluyorum. Hemen bu şekilde minik bir halkamızı oluşturduk. Motifimizi bu halkamızın içerisine yapacağız. Şöyle göstereyim. Evet. Hemen halkamızın içerisine iki zürafa yaparak motifimizin yapraklarını yapmaya başlayalım. İki zürafamı yaptım. Hemen ilk yaptığım zürafama geri dönüyorum. Hemen tekrar aynı zürafamın içine batarak bir zürafa daha yapıyorum. Yani sağdan ve soldan artırma yaparak genişletme yapacağız yaprağımız için. Son zürafama tekrar batıyorum. Biraz minik yaptığım için. Evet. Sağdan ve soldan artırarak 3 zürafaya çıkardım. Hemen tekrar ipimi geri alıyorum.
Yani bu şekilde <clears throat> sağdan ve soldan artırma yaparak devam ediyoruz. Artırma yaptığımız zürafalarımızı biraz minik tutarsak diğer zürafalara göre daha muntazam bir görüntü elde edeceğiz. Gayet de güzel oluyor. Bakın sona geldim. Sonda da hemen artırmamı yapıyorum. Yani sonda ve başta yaptığımız artırmalarımızdaki zürafalarımızı biraz daha diğer zürafalarımızdan minik tuttuğumuz zaman görsellik açısından daha muntazam bir görsellik elde ederiz. Ve mesela çekme yapmaz. Sağ tarafa eğilim vermez, sol tarafa da eğilim vermemiş oluruz. Yani bu şekilde 10 zürafa elde edene kadar çıkıyoruz. 10 zürafa elde ettikten sonra modelimizi yavaş yavaş kuracağız arkadaşlar. Ben hemen 10 zürafaya kadar çıkıp dönüyorum. Evet, ben 10 zürafa elde edene kadar sağdan ve soldan artırma yaparak yukarı doğru çıktım. Şimdi ipimi tekrar en baştaki zürafama batarak geri alıyorum. Tekrar gergin bir şekilde aldım. Şöyle göstereyim. Hemen yan zürafasına batıyorum. 1, 2, 3 ve 4. 4 zürafa yaptıktan sonra hemen tekrar geri ilk zürafama batıyorum ve geri döndüm. Hiç artırma yapmadan yan zürafaya batıyorum. 3 kaldı. Tekrar geri dönüyorum.
2 son zürafamı yapıyorum. Ve bir kalana kadar da burayı kestim arkadaşlar. Bu 4 zürafamı bir kalana kadar bu şekilde kesiyorum. Hemen buradan dip kısmına batıyorum. En dip kısmına batıyorum. Hemen yandaki zürafaya tekrar battım. Diğer zürafaya geçtim. Yani burada kalan zürafalara tek tek geri dönüyorum. Şimdi arkadaşlar 4 zürafa geri döneceğiz. 1, 2, 3, 4. Arada bir tane boş zürafamız kalacak. Bir kalana kadar da kesiyorum. Son bir zürafama da battım. Aynı şekilde ipimi tekrar yine geriye alıyorum. Bu ipleri geriye almamızın sebebi de buradaki sivriliği değil, hafif bir oval geçiş sağlamak için ipleri kesmiyoruz arkadaşlar. Buradan ipimi kesip tekrar aynı şekilde halkamızın içine batarak iki zürafa yaparak aynı yapraktan 5 adet yapıyoruz halkamızın içerisine. Bu halkamızın içerisinde 5 adet bu şekilde kalpli bir yaprağımız oluşacak. Ben hemen 5 adet bu şekilde yaprağımızı yapıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, ben halkamın içerisine 2 zürafa ile başlayıp 10 zürafaya kadar sağ ve soldan artırma yaparak çıktım. Ve 4 4 keserek devam ettim. Arada bir tane boşluk zürafa bıraktım. Ve bu şekilde bir motif elde ettim. Hemen diğer yapım aşamasına geçelim. Hemen 3 kat ipimi alıyorum. Aynı renk, aynı tonunda. Aynı tonlarında 3 kat ipimi alıyorum. İğnemdeki iple birlikte buradan hemen motifimin herhangi bir yerinden tam orta kısmından sabitleyelim. Bu şekilde kontripimi sabitledim.
Ve kontürünü geçmeye başlıyoruz. Kontür ipimi de her zaman dediğim gibi hani ben misina falan vesaire kullanmıyorum. Tercih etmiyorum. Yer yer tercih ediyorum bazı modeller için ama tepe noktama bir kez daha batıyorum. Yani tepe noktamıza iki kez iğnemizi batmış olacağız. Aşağıya doğru iniyorum. Bugün biraz hava kapalı, yağmurlu arkadaşlar. Görüntü nasıl pek bilmiyorum ama şu an. Aşağıya doğru iniyoruz. Nereye kadar iniyoruz? Tam artırma yaptığımız son zürafamıza kadar iniyoruz. Yani yukarıdan sayarsak 1, 2, 3, 4 sıra iniyoruz. 4 sıra aşağıya doğru iniyoruz. Hemen kontür ipimizle birlikte buradan diğer yaprağımızın aynı 1, 2, 3, 4, dördüncü zürafasından birleştiriyoruz. Bu şekilde birleştirerek uç kısımlarını kontür geçiyoruz. Tepe kısmına dediğim gibi tekrar bir kez daha batıyorum. Aşağıya doğru iniyorum. Evet, bu arada boş bıraktığımız zürafamız vardı. Tam kalbimizin ortasında boş bıraktığımız zürafaya iki kez batıyoruz arkadaşlar. Kontürünü iki kez sık iğne olmuş olacak. Yani orada bir üst üste bu şekilde üst üste batıyoruz. Hemen yanından diğer bir zürafaya geçiyorum. Yani bu şekilde bütün yapraklarımızın uç kısımlarını birleştirerek devam ediyorum.
Evet, bu şekilde bütün yapraklarımızın kontürünü geçiyorum ve dönüyorum hemen. Evet arkadaşlar, ben kenar kontürlerini geçtim. Birleştirmesini yaptım. Bu şekilde motifimiz çok güzel bir motif oldu. Hemen damar kısmına geçelim. Ekro ipimi, açık renk ipimi kullanacağım damar kısmında. Hemen arka kısmından, motifimin arka kısmından herhangi bir yaprağın şöyle bir tane zürafasından ipimi buraya hemen sabitliyorum. Evet. Hemen yaprağımızın ön kısmına geçiyorum. Ön kısmına geçtim. Şimdi yaprağımızın dördüncü, 1, 2, 3, dördüncü artırma yaptığımız zürafaya ilk önce batıyorum. Tekrar yuvama geri dönüyorum. Hemen bakın bir üstünde <clears throat> dördün bir üzerindeki zürafama batıyorum. Geri dönüyorum yuvama. Hemen onun üzerinde de bakın, yani 4, 5, 6 diye bu şekilde çıkıyorum. Yuvama tekrar geri dönüyorum. Dönerken sanırım ipin içerisinden geçtik. <clears throat> Hemen tekrar bakın bir üzerinden <clears throat> bir üzerindeki, yani tam ortalayarak, kalbin tam ortasından ortalayarak, yani şöyle göstereyim. Buraya batıyorum ve 4 yukarı çıkmış oldum. Şimdi 4 aşağıya ineceğiz. Hemen bir aşağısına batıyorum.
Yine burada da yine bir aşağıya hemen batıyorum. Yuvama geri döndüm. Hemen burada da kaç indik? 1, 2, 3, 1, 2, 3 ineceğiz. Hemen burada da zaten dördüncü artırmamıza son olarak batıyorum ve damarımızı bitiriyorum. Bu şekilde. Hemen arka kısmından şu şekilde sabitliyorum damarımızı. Bütün bu yaptığımız damarların altından ip iğnemi geçiriyorum. İğneme ipimi dolayarak düğümümü aşağıya doğru sıkıştırıyorum ki damarlarım önden çok sıkı bir şekilde gözükmesi için. Bu şekilde bütün yaprakların damarlarını yapıp hemen dönüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben damar kısmını da bitirdim. Damar kısmınız bu şekilde, ortadaki zaten dolgunuz tamamen bitiyor. Burada ufak bir inci de kullanabilirsiniz ama ben iple hemen sizlere bir tohum hemen göstermek istiyorum. Tohumu da şöyle bir 504 oyalı suni ipeğin uçuk bir sarısı var. Bunu kullanacağım. Sizler dediğim gibi biraz ince minik bir inci kullanabilirsiniz dilerseniz. Hemen yani ben şu an ani bir karar değişikliği yaşadım diyebilirim sizlere. İnci kullanmayı sevmeyenler de olabilir diye. Hemen bir tane sihirli halka yapıyorum. Sihirli halkamızın içerisine 6 adet zürafa yapalım. Biraz minik olsun tohumumuz. Çünkü damarlarımız var. Damarlarımızı da kapatmayalım. 4, 5, 4, 5, 6. 6 zürafa yaptım. Sihirli halkama en sonuncu zürafamı batarak halkamı kapatıyorum. Bütün yaptığım zürafalara tek tek batarak dairemi oluşturacağım.
Evet, 6 adet hemen halkamı, zürafalarımı oluşturdum. Hafif katlayarak boru şeklini almasını sağlayacağım. Bu şekilde bütün zürafalarımıza batarak boru şeklini vereceğiz. Yaklaşık bir 5-6 sıra çıkacağız. Minik bir tohum yapmak daha mantıklı çünkü damarlarımız olduğu için damarları kapatmak istemiyorum. Minik bir tohum yapacağız. Evet, kaç sıra oldu? 1, 2, 3, 4, 5 sıra olmuş. Bir sıra daha hemen dönelim. Bir sıra daha döneceğim. Yeterli. Kısa sayısını, hani sırasını nasıl sayıyoruz diye düşünüyorsanız eğer, şöyle hemen sizlere nasıl sayılır onu da göstereyim ufak bir şekilde. Kendim nasıl sayıyorum sizlere de öyle göstereyim. Hemen şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, yani düğümlerimi sayıyorum. Düğümlerimi saya saya yukarı çıkıyorum. Biraz çok uçuk bir limon sarısı bu renk. Hemen zürafalara içeriden ve dışarıdan Bu şekilde iğnemi geçirerek ağzını kapatacağım borumun. Bakın ağzını kapattım. Hemen orta kısmından, bu kapattığımız yerden diğer yere çekerek bu şekilde bir tane minik bir tohum oluşturdum. Bu şekilde. Hemen burada bu sihirli halkamızın ipi olduğu için açılmaması için burada hemen bir düğüm atıyorum. Hatta bir tane daha atalım bir düğüm. Hemen bu sihirli halkamızın ipini buradan alalım. Bakın bu şekilde minik bir tohumum oluştu. Hemen motifimizin tam göbek kısmından, orta kısmından arkadaşlar iğnenizi geçirin. Bakın çok tatlı, çok şık bir motif oldu hemen. Hemen bir kez daha tohumumuzu sabitlemek için alttan boş bir yerden, evet biraz zorlaştı orta kısmı. O yüzden dişinizle de çekebilirsiniz arkadaşlar. Hemen bir kez daha şu şekilde geçtim. Hemen bir tane gözemesinden tekrar göbek kısmından çıkıyoruz. Pens yardımı da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Pensle de çekebilirsiniz iğnenizi. Çünkü oyanıza zarar vermemek için. Hemen arka kısmından da damarlarımıza sabitliyoruz tohumumuzu.
Evet, bu şekilde motifimizi bitirmiş oldum. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şimdiden herkese kolay gelsin. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı lütfen eksik etmeyin. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde sağ alt köşeden abone olabilirsiniz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Başka modellerle görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Görüşürüz.